İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Artık gerçek trigonometriye başlıyoruz. Kosinüs fonksiyonundayız. Buraya kadar temel olan konuları gördük. Bize lazım olacak olan arkadaşlar konuları gördük. Dereceler, radyanlar, birim çemberler, esas ölçüler, bunlarla ilgili çalıştık. Şimdi gerçek trigonometriye bismillah diyelim. Kosinüs fonksiyonu arkadaşlar ilk olarak. Kosinüs fonksiyonu nedir? Bakın bunları daha önceki sınıflarda görmüş olabilirsiniz. Fakat o zaman dik üçgen üzerinden görüyordunuz. Arkadaşlar şimdi ise birim çember üzerinden tanımlayacağız. Şöyle bir kalem rengi değiştirerek olayımızı tarif edelim. Bir birim çemberimiz var ve birim çemberin merkezinden bir alfa açısı almışız. Merkezini O olarak gösterelim. Ve birim çemberi kestiği nokta burası önemli. P noktası olsun arkadaşlar. İşte bu alfa açısının P noktasından, yani birim çemberi kestiği noktadan bak. Birim çemberi kestiği noktadan x eksenine inersek şu indiğim uzunluğa dikme ayağındaki değere kosinüs alfa diyoruz arkadaşlar. Dikkat, demek ki kosinüs alfaya bir başka yaklaşım da buymuş. Eskiden ne biliyorduk? Karşının hipotenüsü oranı. Onu daha sonra göreceğiz. Şu an neyle tanımlayacağız? Birim çember vasıtasıyla. Evet, demek ki bir P noktası var. Birim çemberi kestiği yer çok güzel. Bu noktadan x eksenine inmişiz. İşte şu uzunluk, bu taradığı uzunluk, bu aldığı yolu arkadaşlar kosinüs alfa diyeceğiz. Her zaman x eksenine mi gideceğiz? Evet, kosinüsü bulmak için her zaman arkadaşlar x eksenine doğru diyoruz ki yol alacağız. Şöyle arkadaşlar bunu biraz daha düzenlersek, bakın şöyle geri geri geleyim ve göstereyim. Başka bir şey daha ifade edeceğim. Mesela başka bir açı alalım. Aynı şekil üzerinde bu sefer böyle bir beta açısı alalım arkadaşlar. Mantığı değişmiyor bakın. Bu beta açısı nasıl bir açı? Geniş bir açı değil mi? 90'dan büyük geniş bir açı. İşte mantık yine aynı. Birim çemberi kestiği noktadan, yani buradan x eksenine inersek x eksenindeki dikme ayağındaki değer, yani bu aldığı uzunluğu arkadaşlar kosinüs beta diyormuşuz diyoruz. Az önce neredeydi? Sağ taraftaydı değil mi? Az önceki değer şöyleydi, pozitifti. Ama şu andaki değer arkadaşlar ne olacaktır? Kosinüsün değeri negatif olacaktır diye söylüyoruz. Bir şeyi fark etmişizdir. Kosinüs en çok büyüse büyüse kaç olur? 1. Küçülse küçülse en son nereye gelir? Eksi 1'e. O halde şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir kosinüs değeri açı ne olursa olsun, açı kaç olursa olsun fark etmez. Eksi 1 ile diyoruz ki sevgili arkadaşlar her zaman artı 1 arasındadır.
Bu tanım aralığıdır ve tanım aralığı ilk çözeceğimiz sorular için çok önemli bir arkadaşlar eşitsizliktir. Buna diyoruz ki tanım aralığı. Demek ki kosinüsümüz eksi 1 ile 1 arasında tanımlıymış diye söylemiş oluyoruz dedik. Devam edelim arkadaşlar. Tanım aralığı ile ilgili farklı sorular çözerek olayı tanımaya çalışalım. Şöyle komple siliyorum tahtayı ve sıfırdan tekrar yazmaya başlıyorum. İlk örneğimiz, birinci örneğimizi şöyle verelim. Madem tanım aralığı dedik, madem kosinüsün eksi 1 ile 1 arasında olduğunu söyledik. Bunu içeren sorularla arkadaşlar yolumuza devam edelim o zaman. Bir büyük M harfi veriyorum. Kosinüse bağlı tanımlıyorum. 2 çarpı kosinüs alfa artı 3 olsun diyorum. Evet, üçümüz güzel olmadı. Şöyle bir tekrar düzenleyeyim. 2 çarpı kos alfa artı 3. Bu değerin yani m'nin alacağı kaç tam sayıda değeri var diyelim. M'nin evet kaç tane tam sayı değeri vardır diye soralım. Arkadaşlar kosinüs alfa neydi? Normalde eksi 1 ile 1 arasındaydı kosinüs alfamız, doğru mu? Bu kalıbı oluşturacağız. Yani şöyle renkli gösterirsem arkadaşlar m için 2 çarpı kos alfa artı 3 oluşturacağız. Bu uzun. Ben bu yolu çok tavsiye etmiyorum. Ya ne yapacağım? Bakın şunu yapacağım arkadaşlar. Uç değerleri vereceğim. Kosinüs alfa küçülse küçülse en küçük kaç olabilirdi? Eksi 1. Peki kosinüs alfa büyüdüğünde en büyük kaç olur? 1. Demek ki m'yi bulurken arkadaşlar kosinüs alfayı bir eksi 1 koyacağım, bir artı 1 koyacağım. Uç değerleri elde edeceğim. Çok dikkat. Biliyorsunuz bugün de bununla ilgili iki tane ayrı testte sorular çözdük. Çok güzel oldu. Şöyle bir bakıyoruz. M değerini bulmaya çalışıyorum. 1 eksi 1 koydum. İlk olarak kosinüs alfanın komple yerine eksi 1 yazdım. Artı 3. 2 çarpı eksi 1 artı 3 beni nereye götürdü? 1'e. Bu bir ucu. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir de 1 koyuyorum. 2 çarpı 1 artı 3'ten öbür ucu kaç oldu? 5. Bakın M demek ki 1 ile 5 arasındaymış. Bize neyi soruyordu? M'nin diyordu kaç tane tam sayı değeri var? Sevgili arkadaşlar o zaman M için en son olarak 1 ile 5 arasında düşünürsek 5 tane tam sayı değeri vardır diye söyleriz değil mi? 1'den 5'e kadar 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane tam sayı değeri alır. Tahtayı temizleyelim. Yeni sorularla, farklı sorularla yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir ikinci soru olarak söylüyorum. Bu sefer A olarak verelim. Alfayı böyle tanımlayalım. 7 eksi 4 çarpı cos alfa diyelim ya da cos beta diyelim. Açının ne olduğu fark etmez. Alfa artı beta da olabilir. Çünkü biz kosinüsü bütün olarak düşünüyoruz değil mi? Bütün olarak düşünüp ona göre arkadaşlar değerler veriyoruz diyoruz. Baktık.
Şimdi burada soracağımız soru şu olsun. A'nın, hani A dediğim kosinüse bağlı tam sayı değerleri toplamı olsun arkadaşlar. Az önce kaç tane tam sayı var olarak sormuştuk. Şimdi de A'nın diyelim ki tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Sorumuz böyle olsun. Birçok zaman böyle soruyla karşılaşacaksınız. Şimdi yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Kırmızıyla çözüme geçelim. Şimdi kosinüs beta dediğimiz, yani bu açımız eksi 1 ya da 1'di, doğru mu? En küçük eksi 1 olarak düşünüyorduk. Arkadaşlar kosinüs beta'yı da en büyük artı 1 yani 1 olarak düşünüyorduk. Eksi 1 koyalım. A'yı bulalım. 7 eksi diyorum. 4 çarpı eksi 1. Buradan kaç geldi? 11. Önce çarpmayı yaparız değil mi? Bakın artı 4, 7 daha 11. Tekrar arkadaşlar A'yı buluyorum. 7 eksi 4 çarpı 1 diyorum. 7'den 4 çıktı 3. Demek ki A'nın uç değerleri 3'müş arkadaşlar. Bir ucu da kaçmış diyorum? 11. 3'ten 11'e kadar değerlerin toplamını bulacağız. Toplayalım arkadaşlar ve size burada kısa bir yol öğreteceğim. Onu da görerek olayı daha net kavrayalım. 3 ile 11 arasındaki sayıları toplarken bakın 3, 4, 5 yan yana yazalım. Burada size arkadaşlar bir şey söylemeye çalışıyorum. 7, 8, 9, 10, 11. Hiç tavsiye etmiyorum bunları yan yana yazıp toplamanızı. Neden? Çünkü ardışık sayıların bazı kuralları var arkadaşlar, bazı sorular için. Mesela tek tane terim varsa 3'ten 11'e kadar kaç terim var? 9 tane terim var değil mi? 9 tane. Ortadakini bulup 9'la çarpabilirim. Neden? Toplamını bulmak için. Hani tek tek toplamayın. Hata yapabilirsiniz. Bir üstünü bir altını bulabilirsiniz. Bu da sizi yanlış şıkka götürür. En selametli, en net yöntem nedir arkadaşlar? Ortanca terimi bulduk. 7. Çünkü sağında 4, solunda 4 var. Ortancası 7. Peki kaç terim var? 9. O zaman diyorum ki ortadakini 9 tane ile çarparım ve toplamlarını tak diye 63 olarak elde etmiş olurum sevgili arkadaşlar. Bunu da böyle belirtmiş olalım diyoruz. Evet, dakikamıza bakalım. Çok vaktimiz geçmesin. Bir soru daha çözebiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili değişik bir soruyla final yapmak istiyorum. Özellikle bu soruyu aklınızda çok güzel tutun arkadaşlar. Kaç oluyor? 3. Bakın neden? Artık kosinüs yerine kosinüs kareyi kullanacağım. Ve bu soruda farklı bir şey daha öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. Kos kare alfa eksi 5. Şimdi şunu söylüyorum. A'nın kaç tane tam sayı değeri vardır? Yani A kosinüs alfaya bağlı ya. A'nın diyorum kaç tane tam sayı değeri vardır? Bakın olayımız şu. Eğer kosinüs alfa olsaydı bir ucu eksi 1 bir ucu 1'di değil mi? Arkadaşlar kosinüs karesi olunca olay değişiyor. Sizi bir yere götüreceğim. Nereye götüreceğim? 9. sınıf eşitsizlikler konusuna. Orada şöyle bir şey yapıyorduk. Bak hatırlatayım. Mesela bir eşitsizlik eksi 1 ile 1 arasında gibi ise, şöyle gibi ise ve araya 0 değeri düşüyorsa, bak çok dikkat. Bu kare almanın çok özel bir yöntemi. Önceki sınıflardan hatırlayacaksınız. Belki de görmediğiniz yeni öğrenciniz. Hiç problem değil. Eksi 1 ile 1 arasında diyorum ve arada 0 değeri varsa. Arkadaşlar karesini alırken araya 0 değeri düştüğü için 0 küçük eşit diye başlarız. Kosinüs karesi yazarız ve sağ tarafı ne yaparız? 1 yaparız. Eksi 1 ile 1 arasındaysa demek ki karesini alırken bir tarafı 0, bir tarafı 1'miş. Demek ki ne anladık bu soruda? Karesi olunca en küçük 0 koyuyormuşuz. En büyük de ifadede 1 yazıyormuşuz arkadaşlar. Devam edelim o zaman. A'yı bulmaya çalışıyorum. İlk olarak kosinüsün karesine direkt 0 yazayım. Bak kosinüsün karesini buluyoruz. Yani kosinüsü değil. Kos kare 0. Eksi 5. Ne anladık buradan? Bir ucu eksi 5'miş. Öbür ucu nedir? 1. Arkadaşlar o zaman 1 eksi 5 diyorum. Ve kaç buluyorum? Eksi 4. Bir ucu eksi 5, bir ucu eksi 4 olabilir. Böyle denk geldi. Demek ki A eksi 5 ile eksi 4 arasında kaç tane tam sayı değeri var? 2 tane tam sayı değeri var diye söylemiş olduk diyoruz. Tanım aralığı sorularını da böyle halletmiş olduk. Aslında bunda da soru tipi çok fazla. Fakat sinüsü de verip tanımladıktan sonra ikisinin karışık sorularını çözeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar.